Arkadaşlar merhaba, on beş Temmuz iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bu hafta sizlerle neler paylaştık, hangi şirketlerin haberleri yayınlandı, bunları bu videoda özel şekilde aktaracağım. Çünkü, çünkü çoğu haberi yatırımcılar ya kanalda göremiyor ya izlemiyor. Bu özet bir video olacak arkadaşlar. Şimdi sondan başa doğru bir gidelim. Alfas, Alfa Solar'la ilgili faaliyet raporunu özet şekilde sizlerle paylaştım. Kanala yükleniyor. İsterseniz izleyebilirsiniz. Atakey Patates halka arz oluyor. Bu şirket on dokuz, yirmi ve yirmi bir Temmuz'da halka arz olacak. Bununla alakalı videoyu kanala yükledim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Sasa Polyester'le alakalı yaklaşık on sekiz milyon T L'lik bir geri alım haberi paylaşıldı. Dün paylaşıldı. Bu haberi kanala yükledim. İsterseniz izleyebilirsiniz. En fazla işlem hacmine sahip hisse senetlerinin listesini paylaştım. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Halka arzdan sonra bir ay içerisinde altı kat yükselen Forte hissesini sizlerle paylaştım. beş tane hisseye tedbir getirildi en son kapta. Bu haberi sizlerle paylaştım. Girişim Elektriğin yüz doksan altı milyon T L yeni iş haberini paylaştım. Kuront yüzde iki yüz elli bedelli sermaye artırım kararı aldı şirket. Bu haberi paylaştım. Ne zaman? on dört Temmuz'da paylaştım. Temettü ödeyecek şirketleri paylaştım on dört Temmuz'da. Prim üretim rakamları açıklandı. Türkiye Sigorta ile ilgili bir yılda şirket prim üretim rakamı yüzde yüz on yedi oranda artmış. Bu videoyu isterseniz izleyebilirsiniz. Bankacılık endeksi son bir ayda yüzde yirmi dört buçuk yükselmiş. Yani endeksler içerisinde en çok dikkat çeken endeks bankacılık endeksi olmuş son bir ayda. Haftalık bazda da en fazla yükselen bankacılık endeksi olmuş. Aylık bazda da bankacılık endeksi olmuş. O videoyu kanala yükledim, izleyebilirsiniz. Astor on dört Temmuz'da dört nokta dokuz milyon euro yeni iş aldılar. Bu videoyu paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Özak Gayrimenkul'ün bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Bu videoyu kanalda izleyebilirsiniz. Reysaş'ın bedelli sermaye artırımı ile ilgili hak kullanımı başlandı. Yani Reysaş'ı elinde bulunduranlar buna dikkat etmeliler. Hesaplarını kontrol etmeliler. Çünkü hesaplarında Reysaş ve Reysaş ve Reysaş R yazan hisse senetleri olur. Bedelli sermaye artırım sürecinde ya bedelliye katılmalısınız ya da bedelli kuponlarını, size verilen rüçhan kuponlarını satmalısınız. Buna dikkat edin. Bu videoyu isterseniz izleyebilirsiniz. Ahgaz'la alakalı, yani Ahlatçı Doğalgaz'la alakalı bir video paylaşmıştım. Bu hisse bu fiyatlarda kalmaz diye. Bu hisse ben paylaştığımda kaç T L'ydi ve kaç T L'ye geldi? Bununla alakalı videoyu kanala yükledim. İsterseniz izleyebilirsiniz.
Tuğçelik'in sermaye artırım başvurusu S P K tarafından olumsuz karşılandı. Bu videoyu kanala yükledim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Şimdi yeni halka arz olacak şirketlerle alakalı bir paylaşım yaptım. Bu S P K'nın bülteninde paylaşılmıştı. Bu şirketler hangileri? Bu videoda izleyebilirsiniz. Galatasaray'la ilgili bir transfer haberini paylaştım. Sonra C V Enerji'nin beş nokta sekiz milyon dolar yeni iş aldılar. on üç Temmuz'da bu haberi paylaştım. Safkar yedi nokta seksen yedi milyon euroluk yeni sipariş aldı. Bu haberi paylaştım. Meditera Güneş Enerji Santrali yatırımı haberini paylaştım. Meditera ile ilgili on üç Temmuz'da yine paylaştım. Gübre fabrikaları yüzde üç yüz bedelsiz onayı bekliyorlar. Yaklaşık bir ayı geçti. Bedelsiz onayı bekliyorlar. M I A Teknoloji ile ilgili A B D merkezli bir firma ile görüşmeleri vardı. Basında yer alan haber ve söylentilere ilişkin firmadan yapılan bir açıklama vardı. Bunu sizlerle paylaştım. Sayas Çin ve Kore'ye ihracat yapacaklar. on üç Temmuz'da bu haberi paylaştık. Reysaş'ın yine bedelli hak kullanımı başlıyor. Bu haberi paylaştım. Aselsan elli milyarın üzerinde, elli milyar T L'nin üzerinde rekor bir sözleşme imzaladı. Bu haberi kanalda paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. M I A Teknoloji'nin bedelsiz sermaye artırım başvurusu ne zaman onaylanabilir? Onda da bir aylık süreci geçti. Onunla alakalı bir video paylaştım. Smart Güneş Enerjisi bedelsiz sermaye artırım başvurusunda bulundular. Bu haberi paylaştım. Portföye eklediğim bir hisse var. Bunu isterseniz izleyebilirsiniz. Yunsa rekor bilanço açıklamışlardı. Bu hisse nereden nereye geldi? Tek çatı altında Avrupa'nın en büyük kumaş üreten tesisi arkadaşlar Yunsa. Bununla alakalı videoyu on üç Temmuz'da paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Işıklar Plastik A B D'de satışlarını artırmak için yeni makine yatırımı yaptılar. on altı milyon T L'lik bunu paylaştım. C V K Maden'in yirmi yedi milyon T L'lik yeni satış sözleşmesi imzaladılar. Bununla alakalı haberi paylaştım. Koza Altın'ın pay geri alımı ile ilgili haber paylaştım. Otokar bilanço tarihini açıkladılar. İkinci çeyrek bilanço tarihi Otokar'ın ne zaman, bu haberi paylaştım. B M S Birleşik Metal bedelsiz sermaye artırımı için başvuru yaptılar. on iki Temmuz'da bu haberi paylaştım. Astor Enerji iki tane daha yeni iş aldı. on iki Temmuz'da bu haberi paylaştım. Formet bedelli hak kullanım tarihini açıkladı. on bir Temmuz'da paylaştım. Bu da önemli. Formet hissesini elinde bulunduranlar için önemli bir haber.
Tezol bedelsiz hak kullanım tarihini açıkladı. Bunu on bir Temmuz'da paylaştım. C V K Madeni tanımak isteyenler bu şirket neler yapıyor? Faaliyetleri neler? Kaç personel çalıştırıyor? Bununla alakalı faaliyet raporunun özetini on bir Temmuz'da kanalda sizlerle paylaştım. Tezol'un bedelsiz başvurusu onaylandı. on Temmuz'da paylaştım. Tüpraş bilançosunu açıklayacağı tarihi yayınladı. on Temmuz'da bu haberi paylaştım. Aksa Enerji'nin yeni rüzgar ve güneş enerjisi yatırımları ile ilgili haberi on Temmuz'da paylaştım. Kütahya Şeker'in on milyon T L kar payı dağıtımı ile ilgili haberi kanalda sizlerle paylaştım. Girişim Elektriğin dört yüz on beş milyon T L yeni iş haberini on Temmuz'da paylaştım. Astor Enerji'nin bir nokta yetmiş dört milyon euroluk yeni iş alım haberini on Temmuz'da sizlerle paylaştım. Bu Astor Enerji'yi ben kanalda katıl üyeleriyle elli T L'deyken paylaşmıştım. Bugün ise seksen T L'ye de geçti. Yani yüzde ellinin üzerinde bir kazanç. Bunu on Temmuz'da paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Tukas bedelsiz pay dağıtımına başlayacak. on Temmuz'da bu haberi paylaşmışız. Kar payı ödemesi yaklaşan hisseler, bunları paylaştık. En çok işlem gören hisse senetlerini paylaştık. Gübre sektöründe faaliyet gösterecekler kim? Alarko. Alarko Holding Gübre Fabrikaları A Ş kuruldu. dört yüz milyon T L. Bununla alakalı on Temmuz'da paylaşım olmuş. Yani bu hafta sizlerle dolu dolu bayağı haber paylaşmışım arkadaşlar. Bu haberleri kanaldan izleyebilirsiniz. Şimdi şurada Alfas, Alfas'la alakalı bir haber paylaşmışım. Ne zaman? sekiz Temmuz'da yeni fabrikada üretime başlıyorlar. Alfas'ın bugün faaliyet raporunu özet şekilde sizlerle paylaştım. İzleyebilirsiniz. Sonra yedi Temmuz'da Amerika'ya ekipman tedarik edecekler Sayas. Sayas'la alakalı bu haberi paylaşmışım. altı Temmuz'da yabancıların hisse alımı bir milyar doları aştı. Bunu paylaşmışız. Ve şurada bir önemli haber var. Arçelik güneş paneli üretimine başlıyor. altı Temmuz'da paylaşmışım. Bu haberi muhakkak izleyin arkadaşlar. Türk Hava Yolları yolcu ve kargo rakamları açıklandı. altı Temmuz'da bu haberi paylaşmışım. Smart Güneş Enerjisi'nin iki nokta bir milyarlık sözleşmeyi altı Temmuz'da imzalamışlar. Bu haberi paylaşmışız arkadaşlar. Evet, haberler böyle. Haftanın özetini de bu şekilde sizlere aktarmak istedim. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki mesela Arçelik'le alakalı güneş paneli üretmeye başlayacaklar. Bu haberi neden paylaşmadın? Halbuki ben altı Temmuz'da Arçelik güneş paneli üretimine başlıyor haberini sizlerle paylaştım. Demek ki kanalda bütün paylaştığım haberler rahat bir şekilde izlenilmiyor. Bundan dolayı haftanın özetini bu şekilde sizlere aktaracağım. Yani cumartesi ya da pazar günü haftanın özeti şeklinde neler paylaşmışız, hangi şirketler hangi haberleri yayınlamış, Önemli haberler neler? Kaçıranlar için bunları özel şekilde bu şekilde sizlere aktaracağım. Yorumlarda siz de fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Bu videolarda anlattığım yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.